Beş senedir para yatırıyoruz lan bunlara. Yedirmem ben o parayı.
Allah kahretsin. Senin yüzünden bulaştı bütün mahalleli bu kooperatif işine. Senin ipinle kuyuya inen de kabahat.
Ben ne bileyim adamın batacağını ya. Nereden bileyim?
Ya sus, sus Allah aşkına abi. Suna ne yapacak şimdi? Ah, duymasa bari. Tam da sırasıydı.
Ben demiştim. Evlensin benimle, çözerim bütün dertlerini. E dedim ama ya.
Derdini çözecekmiş. Seninle evlenen dersiz başına dert alır be. Konuşturma beni abi. Tövbe tövbe.
Karaağaç Proje Evi'nin mağdurları şirket binası önünde toplanmaya devam ediyor. Güngör Holding'in sahibi Sadri Güngör'den henüz bir açıklama gelmedi.
Sadri, ne demek oluyor bu?
Şirket battı mı?
E, tabii ki yok öyle bir şey. E, yalan haber bunlar işte. Manipülasyon.
İflas diyor.
Öyle bir şey yok dedim Nazan. Ya tamam yani bazı sorunlar var ama bunlar halledilemeyecek şeyler değil. İhaleyi alamadığı için rakip firmanın uydurmaları bütün bunlar. Ya aldırmayın siz ya, merak etmeyin, halledeceğim ben. Söyle Vedat.
Suna.
İbrahim, hoş geldin.
Nasıl?
Aynen. Bugün ameliyat olacak inşallah. İyi olacak.
Elbette iyi olacak. Sen nasılsın?
Nasıl olayım? Yusuf'um iyileşince ben de iyi olacağım.
Üzülme sen. Ben buradayım. Yani biz bütün mahalle ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Diğerleri de aşağıda. Hadi gel yanlarına gidelim. Kafan dağılır biraz.
Olur.
Bir ihtiyacınız var mı? Yani biliyorum ameliyatı epey para tutacakmış.
Suna ben anca bir ev sahibi olabildim biliyorsun. Bütün birikmişimi de bu eve verdim. Yoksa hiç düşünmeden.
Biliyorum İbrahim, biliyorum. Sağ ol.
Ama kredi alabilirim. Yani ne karar verirler bilmiyorum ama...
Para bugün lazım. Hemen. Hani ben kooperatife kaydolduydum ya. İşte oraya bir daha gideceğim. Bir daha isteyeceğim paramı. Eğer alabilirsem.
Suna, o şirket için batmış diyorlar.
Ne?
Sabah haberlerde verdiler. Millet parasını alabilmek için şirketin önüne yığılmış.
Demek doğru söylüyormuş.
Anne!
Annem! Aa, siz niye geldiniz? Okul?
Anne bizim okula gidecek halimiz mi kalmış ya?
Anne, abim iyileşecek mi?
İyileşecek bir tane. Tabii ki iyileşecek.
Kusura bakma zapt edemedim vallahi. Tutturdular abimi görelim diye.
Şükran, teşekkür ederim sana. Yani sen onlara göz kulak oluyorsun ya. Sağ ol.
Lafı mı olur? Onlar da benim evladım.
Suna, biz mahalleli bir olduk. Anca bu kadar çıktı. Ah, on bin lira. Kusura bakma arkadaşım.
Ay kusura bakma ne demek. Çok teşekkür ederim size. Allah razı olsun.
Senden de razı olsun. Hani.
Ama size söz veriyorum. Kuruşu kuruşunu ödeyeceğim. Söz veriyorum.
Allah Allah. Borcum borçmuş. Hayır zaten bu bir şeye yaramayacak biliyoruz da belki peşinat diye verirsin. Öyle düşündük.
Teşekkür ederim.
Suna Hanım.
Evet.
Yusuf Bey'i ameliyat için katı alacağız. Siz de bu arada muhasebeye gidip evrakları verirseniz çok iyi olur.
Tamam, hemen geliyorum.
Geçmiş olsun.
Ben hemen geliyorum, tamam.
Ha, dur Suna. Bekle beni.
Yusuf Bey'in ameliyatı K D V dahil iki yüz üç bin dört yüz lira. Ödemenin yarısını şimdi, yarısını ameliyat sonrası.